Makedonya'da Ohrid'deyiz ve sokak sanatçıları gördüğünüz gibi. Festivale denk geldik gerçi. Hola. Evet. Makedonya'da, Ohrid'de. Böyle bir gruba denk geldik. Bayağı bir uzun bir grup. Ohrid'te güzel bir festivale denk geldik. Evet, Tarafsız Haber Gazetesi takipçileri. Sizler için gezmeye devam ediyoruz. Hello. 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 Evet, Makedonya'da Ohrid'te festivale denk geldik. Rengarenk elbiselerini giymiş buradaki insanlar ve müzikler eşliğinde geziyorlar. Evet, gezimiz devam edecek. Şimdilik görüşmek üzere.